Merhabalar tekrardan. Bu video sunumumda örtü epitellerinden yalancı çok katlı steriosilyalı prizmatik epitel dokusunu anlatacağım. Bu epitel dokusunu erkek genital sistemin bazı organlarında örnek olarak gösteriyorduk. Mesela epididymis, vas deferens, ductuli efferentesler gibi. Şurada genel görüntüde de görüldüğü gibi bu yapı epididymis erkek genital sisteme ait. Epididimisteki şu yapının duvarını oluşturan şu hücreler yalancı çok katlı, yani pseudostratifiye steriosilyalı prizmatik epitel dokusuna örnektir. Alt tabakadaki hücrelere bakıyoruz. Burada en az iki tip hücre var. Hücrelerin bir kısmı uzun boylu prizmatik, aralarda kalan şurada çekirdekleri daha alt pozisyonlu görünen hücreler ise aradaki şu hücreler, çekirdekleri daha alt pozisyonlu olup aralarda görünenler bazal hücrelerdir. Bu hücrelerin boyları lümene kadar ulaşmaz. Ancak bu epitel dokudaki uzun boylu prizmatik hücreler boyları lümene kadar uzanır. Hücre çekirdekleri farklı pozisyonlarda olduğu için boylarının farklı olmasından dolayı bir yalancı çok katlı, yani çok katlıymış gibi görüntü verirler. Aslında tek katlıdırlar. Çünkü bir hücre üzerine diğer bir hücre katı oturmaz. Tek sıra halinde tüm hücreler alttaki şurada bulunan bazal lamina üzerine, şurada da gösterebildiğimiz gibi oturmuşlardır. Tek sıra hücrelerden oluştuğu için tek katlı dememiz daha uygun olur. Ancak görüntüde çok katlıymışımsı gibi göründüğü için yalancı çok katlı veya pseudostratifiye ismi verilir. Apikal hücre yüzey özelleşmeleri şurada da görüldüğü gibi uzunca dallanmış e, stereosilyalar olarak isimlendirdiğimiz hücre apikal yüzeyi özelleşmeleri vardır. İşte bu dokuya yalancı çok katlı stereosilyalı prizmatik epitel dokusu ismi veriyoruz. Şimdi burada da şu an ductus efferenteslerdeyim. Şurası görüldüğü gibi. Yine apikaline bakıyorum hücrenin uzun, dallanmış, bu görüntüde dahi görünebilen stereosilyalar. Alttaki hücrelere odaklanıyorum şöyle. Yine bir bazal lamina üzerine oturmuş. Hücreler farklı uzunluklarda olduğu için kimisi lümene kadar uzanmış. Aşağıda kalan şu hücreler, mesela en alttaki çekirdeğe odaklanıyorum. Lümene kadar uzanmaz. Bu hücreler arasında gizlenmiş gibi kalır. Tabii farklı yerlerde de var görüldüğü gibi. Evet, şurada bir bazal hücre Görüldüğü gibi şu hücre ve onun üzerine bir kat daha hücre var. Ve dolayısıyla şuradaki görünüm çok katlıymışımsı gibi görünür. Biz bu dokuya yalancı çok katlı veya pseudostratifiye steriosilyalı prizmatik epitel dokusu ismini veriyoruz. Bu dersten de anlatacağım konular bunlardan ibaret. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.